Aralık ayı geldiği zaman bütün Türkiye'deki işletmeleri ve muhasebe bürolarını tatlı bir heyecan sarar. Bu defter tasdik heyecanıdır. Bugünkü konumuz defter tasdiklerinin süreleriyle ilgili kısa bir bilgi notu. Biz gelir ve kurumlar vergisi bakımından önce ikiye ayırıyoruz. Gelir vergisi bakımından defter tasdikleri birinci sınıf tüccarlar vergi usul kanununa göre yevmiye defteri ve envanter defteri tutarlar. Ticaret kanununa göre defteri kebiri tutarlar. Bu üç defterde 31.12'den önce tasdik etmek mecburiyetinde olan defterlerdir. Eğer birinci sınıf tüccar değil de ikinci sınıf tüccarsanız işletme defteri tutuyorsunuz. İşletme defteri de yine 31.12'den önce tasdike tabi defterdir. Gelir vergisi mükelleflerimiz açısından gerek birinci sınıf tüccar gerek ikinci sınıf tüccarlarımız, tacirlerimiz açısından eğer takip eden yılda da defterlerimizi kullanmak istiyorsak o zaman ara tasdiki yaptırıyoruz. Bunu da Ocak ayı içerisinde yaptırmamız gerekiyor. Yeni defter tasdik ettirmek istemiyorsak. Kurumlar vergisinde geldiğimiz zaman anonim şirketlerde veya limite şirketlerde tutulan defterler aslında birbirinden çok farklı değil. Onun için ikisini birlikte sayıp farklılığı söyleyelim. Her ikisi de vergi usul kanununa göre yevmiye defteri ve envanter defteri tutuyor. Anonim şirketlerde pay defteri tutuluyor. Bir de toplantı ve müzakere defteri tutuluyor. Yani genel kurul toplantı ve müzakere defteri tutuluyor. Bu defterlerin içerisinde gerek yevmiye defteri, gerek envanter defteri, gerek defteri kebir kullanmaya başlamadan önce 31.12 tarihine kadar tasdike tabi defterler. Pay defteri ile genel kurul toplantı ve müzakere defteri de kuruluşta bir kez imza yapılıyor bu onay. Daha sonra bitene kadar kullanmaya devam ediliyor. Bu konuda kafalar bazen karışıyor. Tasdike tabi tabi değil mi? Bitene kadar kullanacak mükelleflerimiz. Bittiği zaman biten defterle beraber notere gidilip kapanış kaydı yapılıp yeni defterlerin onayı yapılacak. Anonim şirketlerde özellik arz eden defter bilindiği gibi genel kurul karar defteridir. Pardon, yönetim kurulu karar defteridir. Yönetim kurulu karar defterinin muhakkak 31.12'ye kadar tasdiki gerekir. Ayrıca kapama noktasında da bu defterimizin Ocak ayı içerisinde kapanması gerekir. Limite şirketlerde de bu defterlerden farklı olarak veya genel yönetim kurulu karar defterinden farklı olarak müdürler kurulu karar defteri isteğe bağlı tutulan bir defterdir. İstenirse limite şirketler bu defteri tutarlar. Ancak bu defteri tutmak onlara bir zorunluluk da getirir. 31.12'ye kadar yeni defter onaylatmak, eski defterin de aynı şekilde 31 Ocak'a kadar kapatılması.
Her iki şey açısından da, gelir vergisi ve kurumlar vergisi açısından da tüm mükellefler yevmiye defterlerini muhakkak surette Haziran ayının sonuna kadar kapanış kayıtlarını yaptırmaları gerekir. Notere giderken defterlerimize ne kadar kullanacaksak o kadar sayfayı hazırlıyoruz. Numaralı oluyor ve esas itibariyle de yanımıza almamız gereken önemli bir belge ticaret sicil tasdiknamesi. Noterler tasdik ettireceğiniz defterler için bu tasdiknameyi muhakkak arıyorlar. Ticaret sicilinden öncelikle ticaret sicil tasdiknamesini alıp bununla birlikte noterimize gidiyoruz ve tasdik işlemini yaptırıyoruz. Eğer yıl içinde defterlerimiz biterse veya zayi olursa kullanmaya başlamadan önce veya zayi belgesini aldıktan sonra yine kullanmaya başlamadan önce yeni defter tasdik ettirerek yolumuza devam ediyoruz. Bütün mükelleflerimize bol kazançlı yıllar diliyorum.